Hepinize merhabalar dostlarım, yeni bir PUBG Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda dostlar başlığa da yazmış olduğum üzere PUBG Mobile'in 1.7 güncellemesiyle beraber tuş sorunu ortaya çıktı arkadaşlar. Binlerce kullanıcı tuş sorunundan şikayetçi ve bu videomda da tuş sorunu nasıl çözebileceğiz veya çözmesinde, yani nasıl desem, çözebileceğimiz imkanları konuşacağız. Arkadaşlar şu sol tarafta indirme bulutu var görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıkladığımızda indirdiğimiz kaynak paketleri, mesela önerilen kaynak paketi, klasik haritalar falan filan var. Burada daha, yani biliyorsunuz eskiden daha ayrıntılıydı. Yani her şeyi ayrı ayrı indiriyorduk. Lobby HD kaynak paketi falan filan, her şeyi ayrıntılı indiriyorduk. Fakat artık böyle bir araya toplanmış. Eğer bu başta önerilen kaynak paketini indirmediyseniz bu tuş problemine yol açıyor. Eğer bunu indirirseniz bir nebze de olsa tuşlarınız çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimize gelelim. İkinci yöntemimiz arkadaşlar, oyun içinde görmüş olduğunuz gibi şöyle F11'den bir çıkacağım. Şu an çıktım fakat görünmüyor sanırım kayıtta. Şuradan Gameloop'a giriş yapalım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Şöyle hemen Gameloop diyelim. Şöyle Gameloop'a geçişimizi yaptık. Gameloop'ta dostlar görmüş olduğunuz gibi şurada 3 çizgi var ve ayarlar diyor arkadaşlar. Ayarlara geldik. Ayarlara geldiğimizde neredeydi o? Şu aşağıya geldiğimizde aynen burada oyun netliği dediğimizde SD 720p, HD 1080p ve Ultra HD 2K seçenekleri var. Burada HD 1080p'ye veya Ultra HD 2K'yı aldığınızda tuş problemi çözülüyor arkadaşlar. Bende herhangi bir tuş problemi olmadığından dolayı pek sistemi de zorlamak istemiyorum. O yüzden SD 720p'de kullanmaya devam ediyorum. Bu da ikinci bir yöntem. Buradan HD 1080p veya Ultra HD 2K'ya alarak bu sorundan kurtulabilirsiniz. Bunları sizler de deneyerek oluyor mu olmuyor mu bunları yorumlar kısmına da yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bu ikinci yöntemimiz. Şuradan hemen kapatıp tekrardan oyun bölmesine gelelim ve üçüncü yöntemden bahsedeyim. Bugün bir videoda gördüm arkadaşlar bunu. Şuradan yine F11'e basıyoruz, pardon. Şurada tuş atama yazıyor fark ettiyseniz. Şurada geri tuşunun yanında buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda önünüze tuşlar geliyor görmüş olduğunuz gibi. Diyelim burada arkadaşlar, diyelim hangi tuş çalışmıyor? Şurada sıfır tuşu diyelim çalışmıyor arkadaşlar. Bu sıfır tuşu konuşamadım işte, her neyse, sıfır tuşu çalışmadığında buradan çarpıya basıyoruz ve buradan sıfır tuşunu iptal ediyoruz. Tamam mı? Sonra buradan kaydediyoruz. Pardon, tekrar tuş atanı. Buradan iptal ettiğimizde kaydediyoruz. Ben de şu anda herhangi bir sıkıntı olmadığından dolayı tekrar kaydetmiyorum. Buradan sıfır tuşunu yok ediyoruz ve kaydediyoruz. Kaydettikten sonra arkadaşlar tekrardan tuş atama bölmesini tekrardan geri geliyoruz ve burada tekrardan şuraya tıklayarak sıfır tuşunu geri atıyoruz arkadaşlar ve buradan kaydediyoruz ve çıkıyoruz ve sonradan sıfır tuşunun çalıştığını görebilirsiniz.
Eğer sizde tüm klavye çalışmıyorsa bayağı bir vaktinizi alabilir, onu da söyleyeyim. Ben de herhangi bir sıkıntı olmadığından dolayı sıfırlayıp tekrardan kaydediyorum. Ben de tuş sorunu yok arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Yaklaşık olarak 3 dakikalık bir video oldu. Kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Umarım ki yararlı ve faydalı bir video olur. Birer beğeni bırakmayı ve birer abonelik bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.